Diyarbakır'dayım. Burada ziyaret etmeden gitmemem gereken bir yerdeyim. Evlatları elinden alınmış acılı annelerimi, Diyarbakır annelerini ziyarete geldim. Hadi biz de onların acılarını paylaşalım. Diyarbakır annelerimle birlikteyim. Tam da acının göbeğindeyim aslında. Anneler sadece burada değil, babalar da var artık. Onların acılarını paylaşmaya geldik. Geçmiş olsun. Selamun aleyküm.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hepinizin ellerinden öperim. Canım, canım. Merhabalar, isminiz ne?
Ben Aydan Arslan.
Kızın değil mi?
Evet.
Kaç yaşındaydı?
16 yaşında.
Şu an kaç yaşında?
Şimdi 24 yaşında.
Kaç yıldır yok?
8 senedir.
8 yıldır yok.
8 yıldır benden koparmışlar o vicdansızlar. Allah bırakmasın inşallah.
Peki nasıl oldu Aydan abla?
Ev şey,
Evden ilk nasıl gitti? Yani o hatırlıyor musun?
ben evde değildim.
Lisede miydi?
Hayır, okula gitmiyordu.
Hı hı.
Okulu Lice'den çıktı biz gün, yani Lice gibi bir yer. Yani biz korktu göndermedik.
Hı hı.
Ev kızıydı.
Hı hı.
İşte bir şekil bilmiyorum yani inan ki yani hiç yani anlamadık yani. İşte bu yolda yani biz o yolu sevmiyorduk, o yolu bilmiyorduk. Yani nasıl gitti, nasıl yani şey oldu, oraya kandı. İşte bir şekil kandırdılar, bir şekil kanına girdiler. Allah belalarını versin ki yani benden koparmışlar.
Peki.
Oldu 8 senedir.
Hiç haber aldın mı Aydan abla?
Gelen çocuklar görmüşler kızımı orada.
Ha, buraya gelen, kavuşan annelerin evlatları söyledi.
Evet, evet. 39 evlatlarımız geldi.
Maşallah.
Annelerine kavuştular.
Çok şükür.
Darısı bütün annelerin babaların başına inşallah.
Amin, amin, amin.
Bizim de başımıza inşallah. Öyle işte.
Peki orada görmüşler. Nasıl bir bilgiye sahipsin? 8 yıldır evladından haberin yok.
Haberim yok, evet. Yani hani gelen çocuklar geldi bana anlattılar.
Ne dediler?
İşte bir şekilde sadece sağ olduğunu yani biliyorum. İşte
Hiç haber alınamıyor mu?
yok. Hiçbir haber alınamıyorum. Bir şekil kandırıyorlar. Zaten 16, 10, 15, 16 yaşındaki çocukları kandırabiliyorlar. Hani gücü o çocukları yetiyorlar. Niye gelip beni kandırmıyorlar?
Doğru. Çok özledin değil mi?
Tabii ki de çok özledim. Böyle onu burnumdan tutuyorum.
Ay.
Yani onu 8 yıldır ben onun acısını çekiyorum, hasretini çekiyorum ben.
Bir de yaşadığını biliyorsun ya.
Yani hangi anne istemez evladı diyorsun.
Buradan ne söylemek istersin? Belki seni izler.
Eğer beni izliyorsa dönsün. Kapım kızıma sonuna kadar açıktır. Anne kucağına dönsün. Ben yavrumu çok özlemişim.
Ya.
Ben Aysun'umu çok özlemişim. Kardeşleri de özlemiş, özlemiş onu.
Kaç kardeşler?
6 kardeştir. Onunla beraber 7.
Aysun en büyük mü?
Evet. Aysun benim ilk göz ağrım. Onu çok özlemişim.
Kaç gündür buradasın?
İnşallah beni duyar da gelir.
İnşallah, inşallah.
Bütün çocuklar, bütün çocuklar.
İnşallah. Peki kaç gündür buradasın abla?
Biz her gün gelip gidiyoruz. Oldu 4 senedir.
4 senedir buraya gelip gidiyorsun.
Evet, 4 senedir biz buraya gelip gidiyoruz. Ama bizi ne gören var, ne duyan var.
Allah büyüktür abla ya.
İnşallah hepsi geri döner.
İnşallah.
Bizim umudumuz odur.
Canım, bir tanem. Abla.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba Sercan.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Canım.
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Canım, hoş bulduk. Oğlun mu?
Oğlum Şahin Şahin.
Şahin.
Şahin Şahin.
Şahin.
İsmi Şahin.
Kaç yıldır yok anne?
17 yaşında. 2003 kaçtı? 10 yaşında.
17 yaşındaydı.
17 yaşında.
Peki hiç haber var mı anne?
Yok, hiç haber bilmiyorum. Hiçbir şey yok.
Hiç.
Hiç, hiç, hiç.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Nasılsın?
Hamdolsun Allah'a. Allah razı olsun. Sen nasılsın? Hoş gelmişsin.
Ben de iyiyim anne, hoş bulduk. Adın ne anne?
Ben Bedriye Uslu, Mahmud Uslu'nun annesiyim.
Mahmut kaç yaşından beri yok anne?
Mahmud'um 18 yaşındaydı. 14 Nisan'da çarşamba günü sabah çıktı, okula gitti. Geri gelmedi.
Şimdi kaç yıl oldu?
13'e girdi.
13 yıldır yok mu?
Evet, Mahmud'um daha 18'ini bitirmemişti. Daha liseyi de bitirmemişti. O sene lise sondu. Oğlum okula gitti, geri gelmedi. 6 sene oğlumdan haber almadım. 6 senede sonra bir gün abini aradı. Abisi onunla konuştu, getirdi, bana verdi. Dedi ana Mahmud telefonda. Ben alo dedim, baktım ses değişmiş diye. Dedim valla bu Mahmud değil. Bu ben kendimi görmedim. Daha ben bayılıyorum o zaman. Daha haber Mahmud'da almadım 9 ay sonra. Tekrar beni aradı. Benim telefonumu bu sefer aradı. Dedi ana niye sen o zaman benimle konuşmadın? Dedim senin sesin değildi. Onun için inan etmedim. Baktım bu sefer he Mahmud'dur. Konuştum onunla. Oğlum sen niye gittin? Ne oldu sana? Kim seni kandırdı? Dedi ana sen hep bana dua et, ben geleceğim Allah izin verse. 2,5 sene önce oğlum gelecekti. O zaman da beri haber almıyorum. Onu aldılar. Niye gelecekti? Onu tutukladılar, hapse attılar. Allah razı olsun. Gözyaşı bizim için geliyor. Biz ağladık ağladık, daha gözyaşı gelmiyor. 13 sene ne demek? Bir ömür demek. Benim 3 tane engelli çocuklarım var. Mahmud'um, eğer sen ananı görüyorsun oğlum, ananı duyuyorsun oğlum. Dön gel, Devletimiz bize kapı sana açmışlar, kucak açmışlar. Gel devletimize, yurdumuza, bayrağımıza teslim ol oğlum. Yani ana baba sana hasrettir oğlum. Biz daha senin hasretinde öldük, bittik oğlum. Yaşlıyız daha, 60 yaşındayım. Baban da benden daha büyük. Kalp hastasıdır, bypasslidir. Ben şeker tansiyon hastasıyım, astım hastasıyım. Sabah o üç engelli çocuğumu evde bırakıyorum. Çadırın yolu tutayım geleyim oğlum. Dön gelin evine. Bu dava boştur. Kandıranlar götürüyorlar. Orada daha pişman oluyorlar ama elinde bir şey gelmez. Gelse çocuklar herkes evinize dönecek. İnan ki Allah. Ben Mahmud'um zaten çok özlemişim. Mahmud'um, eğer sen ananı görüyorsun oğlum yeter. Gel ana seni bir kucaklasın. Ana kucağına alsın. Seni koklasın. Yeterdir bu çilemiz bitsin. Senin ablaların, abilerin hepsi sana hasrettir. İnan ki ne bayramımız var, ne bir düğünümüz var, ne bir şey. Hep biz bir bayram geliyor, bir yemek yapıyoruz. Ağlıyoruz, zehir ediyoruz birbirimize, biz yemiyoruz. İnan ki Allah.
Dedim ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.